Herkese selam arkadaşlar. Left four Dead'in yeni bölümüyle karşınızdayız. En son e, Dark Carnival'ı bitirmiştik. Devamındaki bölümden, haritadan devam ediyoruz arkadaşlar. Buranın da bir dört tane falan bölümü var yanlış hatırlamıyorsam. Oralardan devam edeceğiz. Olaylara bu sefer e, kapı açacak bir ortam da yok diyecek. E, açıkta dışarılarda başlattığı için çok fazla oyalanmayalım. Oyuna, videoya geçelim.
Tam pilotu.
Kankim bizi bizi çok pis ye- yiyorlar tamam mı bu oyunda?
Bir şey diyeceğim. E, selam, ne oldu?
Ben çıkıyorum. Ee, abim biz en son helikoptere binmemiş miydik?
Evet ya ulan anasını satayım, biz kaç kaça kaça bir yer olduk. Bir arabayla kaçıyoruz, bir helikopterle kaçıyoruz ama hala mahsuruz. Bir şey diyeceğim.
Bak burada burada.
Kimde ne silah var? Kimde ne silah var?
Münir abi helikopter düşmüş.
Bende pompalı var. Aa, helikopter mi düşmüş?
Ee, sende ne var?
Gel bak şuradan gözüküyor.
Arda sende ne var silah?
Uze.
Abi
Uzi. Ben de Uzi alayım ya.
gel gel bak, sana helikopter göstereceğim abi.
Aa, Boomer var. Patladı mı?
Gel abi gel. Bak çok güzel şurada helikopter var. Binelim gidelim mi?
Boomer patladı mı oğlum? Boomer var. Ha, düşmüş değil mi? Evet, o zaman sebebi belli oldu şimdi yani. Bu ya helikopterimiz düşmüş. Devam edeceğiz. Boomer var yakınımızda.
Abi çok değişik sesler çıkartıyor.
Hunter da var.
Abi o kaçıyor şu an. Boomer'ı patlattım.
Tamam, güzel. Hunter nerede?
Şurada abi. Ö Şurada bak atladı abi biraz önce ondan.
Aa, Smoker.
Smoker.
Oğlum ne oluyor lan? Daha yine başlangıçta başladık anasını satayım. Abuk subuk.
Abi şu önüme geleni vurursanız.
Oğlum bu Hunter niye ısrarla ölmedi ya?
Ah, üç kere vurdum abi ben ona pompalıyla.
Bu arada videoda da bahsetmiş olalım. Şu e, Arda atmıştı bana dün. Bu Left four Dead'in yapımcılarından galiba yeni bir oyun çıkıyormuş. Çok tatlı bir oyun ama yine tabii aynı bu zombi muhabbetleri falan.
Abi P C beş yazıyordu ama.
Olabilir. Onu ben dikkat etmedim. Oyunun trailerına baktım ben ama çok tatlı. İsmi neydi Arda onun?
Back for Blood olması lazım.
Abi P C beş al da oynayalım.
Kan için geri dön mü? Öyle bir şey. Oğlum ben benim almam mı eksik kaldı şu anda bu ekipte bir tek? Ben alınca herkes tamam mı oluyor?
Ben alırım abi. Ben alırım sen alırsan abi. Niye olmasın yani?
Vay, adaya bak. Bu ne lan?
Sen yeter.
Kanki burada
Şey, charger, charger. Rochelle da hemen stop shooting mi diyor. Ee, nereden gidiyoruz gençler?
Gel abi.
aşağıdan.
Hemen geliyorum, ben arkalarda kaldım. Mermi olayını dikkatli kullanalım ya. Burası çok açıklık ya. Ben yolu hatırlamıyorum. E, Sans ve Boş'u takip edeceğiz. Hadi bakalım.
Aa, gidiyor.
Ee, aa şey var.
Abi bence bu abi bir şey geliyor. Abi tank var. Abi kaç abi.
Yok lan.
Molotof vardı evde.
Dur ben ben atıyorum, molotofu atıyorum.
Bende var, bende var.
Tamam aldım.
Herkes aynı anda atmasın böyle durumlarda molotof falan.
Tamam. Vur abi kaç.
Molotof bitince ben atacağım gençler.
Dikkat et.
Gerçi gerek kalmayacak herhalde.
Dikkat et.
Bitti bitti tamam.
Tamam.
Boomer boomer.
Ah tamam.
Aa jockey var.
Şaki.
Abi beni aldı götürüyor.
Aldık aldık. Oğlum bu haritanın atarı ne lan böyle anasını satayım da. Daha adım atamadık bir şeyler. Bir yere gidemedik yani. Neyse sağlıklarımız çok düşmemiş Allah'tan. Ee, Arda seninki biraz sanki yarıma inmiş.
Şunu içeyim ben. Hiçbir şeyim kalmaz.
Bak burada da şey var. Bu diriltme cihazı var. Burada alın.
Abi feribotla gideceğiz.
Biliyorum orayı yani.
Ada ne yaptın?
E, feribot çağırdım.
Erken oldu sanki. Yo neyse yapacak bir şey yok. O gelene kadar şimdi burada.
Yo abi. Sıkıntı yok ya, alırız.
Aa bu bölümün devamında şey falan oluyordu lan.
Abi şey var. E, şurada silah var almak istersen.
Nerede?
Burada abi, yanıma gelirsen.
Spitter. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Arkadan geliyorlar. Benim arkama baksın biri.
Neredesin sen abi?
Charger aldı beni.
Bakacağız bakacağız. Aa yukarıda da şey var. Smoker var.
Ada ölüyorum.
Tamam. Dur.
Ada. Ada.
Aldık aldık.
Sakin.
Geldi mi?
Gelmedi abi. Abi bence atlarız ya.
Shotgun var da.
Ama kapı açık değilmiş.
Tamam ne alemdeyiz? Ad- e, Arda bırak işin gücünü git sağlık bas Arda.
Sağlığım yok. Dur.
Gel buraya gel yanıma.
Ç var mı?
Gel şurada var Arda. En üstte var, attım ben bir tane.
Oğlum oradaki sağlık değil de A- e, Arda.
Sağlık abi.
Orada şey vardı en son.
Yani şey, elektrik vardı.
Ada.
Elektriği ben aldım, sağlığı bıraktım.
Sağlık basarken düşürdü beni.
Tamam dur geleceğim. Hey, Spider var.
Oğlum ne oluyoruz ne oluyoruz neler oluyor neler oluyor.
Aldım. Dur abi dur. Arda'yı kurtarmaya gidiyorum ben.
Git sen git. Ben arkana bakıyorum git.
Ada ölüyorum.
Tamam ben destek atıyorum ben oraya.
Canlandı.
Aa Charger da beni alırsa bu iş biter.
Charger geliyor abi.
İsabet ettirene kadar herif. Tamam gitti geberdi.
Ada korusana bir can basayım.
Ben Rochelle'ı kaldırıyorum. Aşağıya da bir el atın.
Geldim.
Ulan anasını satayım neymiş bir köprüden karşıya geçeceğiz diye ağzımıza sıçtılar ya.
Hadi hadi gidelim.
Geldi mi? Hah.
Çabuk gidelim.
Abi kapatıyorum, geliyor musun?
Şurada cam basabiliyor muyuz? Dur Rochelle gelecek. Gelin herkes gelsin.
Time to ride the ferry.
Ya bu bataklık bölümlerinde böyle yerden hızlıca gelen sürüngenimsi böyle yaratıklar da çıkıyordu.
Bye bye.
Hatırlıyor musunuz? Biliyor musunuz?
Biliyorum abi.
Ben bir iyileştiriyorum kendimi.
Çok zor oluyor abi onlar ya.
Biraz daha hızlı hareket ediyorlar bir de.
Bak ne aldım ben.
Ne yapıyorsun oğlum? Zaten canımız yok.
Abi gelsinler, sıkıntı yok.
Yok gelmeleri mesele değil. Adam <laughs> testereyle direkt bize dalıyor şu anda. O yüzden diyorum.
Abi çok sivrisinek var, buradan gidelim ya.
Evet ya. Sinek kovucuyu takmadınız mı oğlum?
Yok abi unuttuk evde ya. Abi şarjörü var.
Charger, charger.
Abi aşağıdan nasıl vuruyor?
Boomer. Ya gözünü sevdiğimin arkadaşları, bak bir şey söyleyeceğim. Kim yaptığı konusunda bir fikrim yok ama şu Boomer'ın dibine gidip de vurmaya çalışmayın ya. Kusuyor işte anasını satayım.
Abi Boomer aşağıdaydı ama yukarı nasıl vurdu?
Kusmadı orada Allah'tan da. Aa şurada ne var? Balta. Neyse hadi gitti balta.
Aldım abi. Vereyim mi abi balta?
Yo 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 yo. Devam. Bende tava var. P U B G tavası var.
Al.
Kurşun geçirmez. Bunlar nereye koşuyor lan?
Abi kurşuna ihtiyacımız yok zaten. Sen bizim işin.
Oğlum bunlar bize koşmuyor ya. Farkında mısınız?
Abi benim cana ihtiyacım var, önden koşuyorum.
Gençler duyan var mı beni? Bir şey söylüyorum.
Söyle abi.
Bak bu yaratıklar bize koşmuyor. Bir şeyden kaçarcasına gidiyorlar.
Ha, boomer kısmı attım.
Heh, o söylesene oğlum, iki saattir söylüyorum. Ben de diyorum ne oluyor?
Abi şey gizemi çözüyormuşuz gibi bence. Can varsa bana söyler misin?
Bir şeyler oluyor, dur.
Aga buldum can. İki tane.
Dur gel.
Eve yaklaşmış olmamız lazım, eve.
Kankim korusana iki dakika.
Koruyorum.
Abi ha, tamam sen yukarı gittin.
Yukarıdayım gençler.
Geliyoruz abi yanına hemen.
Al kankim şunu da al.
Kankim onu alamam, sen al.
Patlayıcı mermi vardı, aldım. Pompalı cephane alamıyor muyum lan?
Kankim sen elektrik alma, can al kankim.
There's a spitter around.
Ha okey, pardon, tamam.
Sen elektriği ne yap? Abi aşağıda can var.
Bak burada pompalı şey, e, patlayıcı cephane var, yere koydum.
A- aşağıda spider var. Öldü.
Spider.
Spider.
Ya neyse işte abi.
Tamam. Kim bu ya? Arda hadi.
Geldim. Benim mermim bitti ama.
Aşağıda bir şey var.
Bak şurada mermi var, patlayacağım da.
Bir yerde boomer olabilir ha.
Abi molotof var, aldım.
Bak boomerımsı sesler geliyor.
Ee, abi şurada.
Kusmuklar geliyor. Aa, aşağıda.
Dur abi keseyim.
Okey. Burada ne varmış?
Oo silah var. A W P.
Ben aldım bunu.
Ben alayım mı A W P?
Scar. Scar, Scar bu, aldım.
Scar mıymış? Abi burada da cadı var.
Oo ne oluyor lan? Geliyorlar.
Cadıyı keseyim mi abi?
Kardeşim dur, cadıyla mazıyla uğraşma. Bak arkada ben tek kaldım. Dönün biriniz.
Abi cadıyı kesemedim. Öleceğim ben. Helal olsun.
Ya tek başına niye giriyorsun oğlum cadıya madıya?
Cadı öldü.
Yok abi ben keseceğim şimdi.
Ada kafamda.
Benim şeyim var.
Ada kafamda.
Bak öldü abi cadı.
Ada.
Ben geliyorum ada diyorsun da ama şey yok.
Geliyorum.
Gençler bende şey var ya. E, A W P M C bir. O, neydi bunun adı?
Tamam.
Scar var. O yüzden şey yapmayın. Beni çok tek bırakmayın.
Tamam abi.
Hadi gidelim.
A- Arda oradan mı gidiyoruz?
Abi tüpü alalım bence. Ne olur ne olmaz.
Buradan gittiğimize emin misiniz gençler?
Ee, değiliz. Ama gidelim.
İşin garibi şey yok etrafta.
Aa tahta abi gel.
Aa, buradan buradan aynen tamam. Çok sessiz oldu.
Ada bu su suyun rengi ne böyle?
Aha. Burada şimdi işler... Aa, safe house lan ama içerisi dolu mu acaba?
Safe house.
Niye bu kadar sessiz oldu lan? Aa, en enteresan bölüm finali oldu şu anda yani.
Abi bu
Around, get inside.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna geldik. Bataklıklar bölümünün ikincisiyle bir sonraki bölümde karşınızda olacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Seriyi beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.